Evet, hepinize tekrardan merhaba. Arkadaşlar size şöyle bir haberim var, duyuru. Biz bir ay sonra Alman kurdu alacağız. Ya da erken de olabilir. Eğer ya Alman kurdu gelene kadar bu virüs olayları olduğu için ve sizin sıkılmamanız için maalesef video atamayacağım. Bir ay sonra tekrardan görüşmemiz dileğiyle. Yani arkadaşlar ben çok istiyorum video çekmeyi ama düzgün bir içerik bulamıyorum. Mesela arkadaşım Arda, köpeği var, her gün video atıyor. Köpeğimi besledim, köpeğime eğitim verdim, köpeğimle oynadım vesaire. Benim de köpeğim olduğu zaman günde iki videoya kadar çıkacak. Size söz veriyorum. Oyun kanalımda da gecikmeler olacak maalesef. Kısaca kanallarıma çok aktif davranamayacağım köpek gelene kadar. Oyun videolarını da yapamama sebebim bu dönemde biraz az oyuna vereceğim kendime. Köpek geldiği zaman oyun videolarıyla da tekrardan aktif bir şekilde video çekeceğim. Bundan şüpheniz olmasın. Bu son, yani bu üçüncü ve son vlog, üçüncü ve son vlogum gibi düşünebilirsiniz bir ay arayla. Ya arkadaşlar bir içerik bulamıyorum. İçerik bulabilirsem tekrardan tabii ki beraber olacağız ama içerik yok yani. Böyle vloglarla olmuyor. Yapacak hiçbir şeyim yok. Markete gitsem bana ne arkadaşım diyenleriniz vardır. Böyle asil, güzel bir içerik bulacak, olacak, bulacak olursam da köpek işte. Köpek içeriği. Onlar çok izleniyor, çok eğleniyor insanlar. Bundan dolayı yani dediğim gibi ya içerik bulmaya çalışacağım ya da bir ay sonra erkek yavru bir Alman kurdu gelecek bize. Onunla videolara devam edeceğiz. Yani kısacası böyle. Üçüncü ve son vlogum video başlığı. Ya kanaldaki bir son video diyemem. Bir ay ara vereceğim son video diyemem. Daha içerik yapacağım. Benden kurtulamadınız. Ama vlog kanalım dediğim için böyle bir eksiklik hissettim. Vlog çekemeyeceğim için. Böyle bir karar aldığımdan dolayı köpek gelene kadar ya farklı bir içerik bulabilirsem onu çekeceğim ya da bir ay sonra beraber olacağız.
Arkadaşlar ben gerçekten çok istiyorum bir sürü video çekmek, sizinle birlikte eğlenmek çok eğlenceli oluyor. Hem siz eğleniyorsunuz hem ben eğleniyorum ama işte eğlencesiz içerikler üretmeye başladım. Son vlogum. Ya ilk vlogum birinci vlog. O çok saçma oldu bence. Videomu da şimdi düşürmeyeyim de. Yine de like atıp abone olun ama dediğim üzere üçüncü ve son vlogum bu. Bir ay arayla. Ya bir ay sonra ya da en kısa sürede görüşmek dileğiyle. Normalde koronavirüs olmasa çok aktif videolar çekerim. Mesela A V M'de gezdik tarzı şeyler. Koronavirüs yüzünden de bu videolara aksatma olayı olacak. Eğer koronavirüs olmasaydı sizlere öyle bir videolar gelecekti ki. Ama işte kısmet değilmiş. Şöyle gölgeye geçeyim de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bunu gerçekten ben üzülerek çekiyorum. Çünkü aktif video çekeceğim diye size söz verdim ama vloglarda şey bulamıyorum. İçerik bulamıyorum. Köpeğim olduğu zaman içeriklerde size bomba bir geliş yapacağım. Sürpriz videomuz olacak, çekilişimiz olacak. Ne çekilişi diye sorarsanız on beş kiloluk King Mama, köpek maması. Bayağı proteinli bir mama. Bu şekilde. İşte tamam, bu videoyu burada sonlandırmayayım. En azından son videom bari emekli olsun. Arkadaşlar şimdi komşuya dalacağım. Annemler girmişti. Bekleyin. Bu arada video editlerimi Movavi Clips uygulamasından yapıyorum. Ona da bir App Store'dan ya da Play Store'dan bakın derim. Çok kaliteli. Para vermeseniz bile güzel editler yapılabiliyor.